Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bakalım bugün 4 Aralık'ta akrep ve yükselen akrepleri neler bekliyor? Uzun uzun bir konuşacağız. Derinlikli bir video olsun istiyorum. Çünkü biliyorsunuz hem aylık okumalar hem haftalık hem de günlük okumalar gerçekleştiriyorum. Her gün 3 tane video yazıyorum. Çalışıyorum ve çalıştığım videolara da arkadaşlar bir açıklama, başlık, işte bunların hepsini değerlendirmek, fotoğraf bulabilmek vesaire. Her gün bir şeylere çalışıp o notları çıkarıp notlara göre hareket etmek falan gerçekten zor bir süreç biliyorsunuz. Böyle günde 3 tane video paylaşmak hiç kolay değil. Görünürde çok kolay gibi gözüken bu YouTube videoları aslında hak ettiği değeri görebilmesi için, daha da yapmak istediğim için aslında daha da güzel bir yerlere gelmek istediğim için çalışarak yaptığım, notları çıkardığım bir süreç olarak karşımıza geliyor. Tabii ki bunları böyle kafama göre şu olacak, bu olacak demiyorum. Yani gökyüzü mesajı, astrolojik açıdan neler olabilir, bunların hepsine bakmak kolay değil. O yüzden de sizden ricam beğenelim, abone olalım ve birbirimize destek olalım arkadaşlar. Bu yolculukta hep beraber bir şeyleri değiştirmeye çalışalım. Hep beraber bu yolculuğa ilerleyelim, ilerletelim. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmazsak her şey bizim için daha güzel olur. Benim için de, sizin için de. Ben biraz samimi ve hani açık sözlü video çekmeye çalışıyorum. Tarotta da, normal astrolojik videolarımda da olacağına olacak derim, olmayacağına olmayacak derim. Benim yapım bu şekilde. O yüzden hakkınızda güzel şeyler olur. Umarım istediğiniz şeyler size doğru gelir diyelim. Şimdi her ayın 15'inde %50 indirim yapıyorum. Bunun da hatırlatmalarını yapayım. Tarotta ve kahve falında ücretlerimizde %50 indirim oluyor. Şimdi bunları da son kez söyledikten sonra sizin için 4 Aralık akrep ve yükselen akreplerde neler olabilir diye bakalım. Şimdi bir kere sende derin bir aydınlanma başlayacak. Zaten başlığa da bunu koyacağım. Şimdi bugün akrepler için, bugün ve sonrası için aslında 4 Aralık ve 4 Aralık'tan sonraki süreçler için. Şimdi akrepler için duygusal sezgilerin yükseldiği, içgüdülerinle alakalı bazı mesajlar, bazı durumların karşımıza çıktığı bir süreç olarak karşımıza gelecek.
Şimdi içgüdülerin ışık tuttuğu bir gündesin. Özellikle iletişim, gizli konuşmalar, kalben bağlı olduğun kişiler ve iç dünyanla alakalı güzel şeyler ön plana çıkabilir. Günün anlam ve önemine ve astrolojik temasına baktığımızda ayın konumu bize çok şey anlatıyor arkadaşlar. Şimdi ayın konumu seni kendi iç sesini daha net duymaya itiyor ve bir süredir cevabını bulamadığın, cevabını aradığın ama tam olarak o hani araştırdığın şeyin cevabı sana gelmiyor, tamam mı, bu süreçte, bu zamana kadar. Bu konularda beklenmedik bir farkındalık gelir. Beklenmedik bir cevap gelir. Kalbinde taşıdığın biriyle ilgili çok derin bir çözülme gelebilir. Biriyle konuşuyorsun, görüşüyorsun ama nasıl bir bağın var? Aranızdaki iletişim nasıl? Arkadaşlık ilişkisi mi, flört enerjisi mi? Neler yaşıyorsun? Bunlar da çok önemli olacak. Hayatının bu döneminde dikkat etmen gereken meselelere bakacaksın ve bu meselelerde savunmaya mı geçtin? Geçmiş travmalarını bu ilişkiye mi gösterdin? Geçmişte o acı çektiğin, aldattığın, aldandığın bütün meseleleri yeni ilişkine, yeni iş hayatına, yeni arkadaşlık ilişkilerine mi yansıttın? O kadar çok kazık yiyorsun ki, o kadar çok geçmişinde aldatılmışsın, ağlatılmışsın, ağlamışsın ki gerçekten şu anda yaşadığın şeylere cevap bulamıyorsun ve gerçek olup olmadığı hakkında bir şüpheciliğin var senin. Bak akrepler, sizin bu dönemde dikkat etmeniz gereken en önemli meselelerden biri. Bir kere kendinde beklenmedik bir farkındalık geliyor ve kalbinde taşıdığın biriyle ilgili derin bir çözülme geliyor ve bir anlama, bir tamamlanma yaşayacaksın. Anlatabiliyor muyum? Sessiz kaldığın bazı noktalarda, bu herhangi bir durumda, sessiz kaldığın herhangi bir olay ya da durum, sessiz kalmak yerine duygunu sakince ifade etmek bugün sana iyi gelecek. Ayrıca iş para tarafında da küçük ama değerli bir haber alma potansiyelin yükselecek. Bu doğrultulara, bu süreçlere baktığımızda hayatının bu döneminde o iptal edilen, sana karşı olumsuz bir enerjiymiş gibi getirilen bütün olay ve durumlar artık güzel bir sonuç olarak karşımıza çıkacak. Şimdi aşk hayatında aklındaki kişiyle ilgili şöyle söyleyeyim sana, bugün seni hissettiğini gösteren bir enerjiyle görünüyor olabilir. İletişim gecikse bile birinden haber bekliyorsan, bir adım bekliyorsan Buralara bakmakta yarar var. Çünkü şöyle söyleyeyim, iletişim gecikse bile niyeti çok güçlü. Gerçekten sana karşı bir adım atmak isteyecek bu insan. Ve yeni tanışıklıklar içinde sezgilerin çok doğru çalışıyor. Yani eğer bir şeyler hissediyorsan bunların hiçbiri boşuna değil. Gerçekten hissiyatınla alakalı güzel gelişmelerin olabileceğini de söylemek istiyorum. Genel anlamda baktığımızda hayatının bu dönemi biraz sanki böyle geçmişteki o kötü enerjileri artık yıktığın ve yeni adımlar atabildiğin bir dönem olarak karşımıza çıkacak. Şimdi hissediyorsan boşuna değil dedik son olarak. İş parayı da anlattım. Bugün özellikle içgörüne güvenmen gerekiyor. Şu kişi bana karşı samimi mi değil mi demen gerekiyor. Ve burada şöyle bir enerji de var aslında. Bazı soruların cevabını alacaksın. Yani bir planın, bir girişimin ya da yeni iş, yeni durumlarla alakalı isteğin, arzun, adımın varsa bu konuyla ilgili de güzel şeyler olur hayatının bu döneminde. Unuttuğun, eksik hissettiğin ya da eksik bir fırsatmış gibi sana yönlendirilen, sana gelen bir haber vardı diyelim ki ve sen şey düşündün, ya bu fırsatı değerlendiremedim galiba. Bu fırsatı çok böyle kabul edemedim, onaylayamadım, imzalayamadım, elimin tersiyle ittim galiba dediğim bir süreç olabilir. O yüzden de bir çarpışma, bir hayal kırıklığı, bir sıkıntı, aldatma, aldanma, bak biraz önce de söyledim. Buraları yaşadıysan buralarla alakalı da dikkat etmen gereken şeyler var karşımıza gelecek yakın dönemde. Bunları da söylemek istiyorum. <coughs> Beklediğin <coughs> haber gelir. Beklediğin iş fırsatı gelir. Hayatınla ilgili o süreçler gerçekleşir. O süreçlerle, arzuladığın şeylerle karşı karşıya kalırsın. Ben güzel olabileceğini düşünüyorum. Son bir toparlayacak olursam bir planın, bir girişimin ya da yeni iş adımlarınla alakalı ufak fırsatlar belirir. Tavsiye olarak kimseye bir şeyler açıklamak zorunda değilsin bu dönemde. Kendine karşı dürüst ol. Bir farkındalık geliyorsa hayatınla ilgili durma. Anlatabiliyor muyum? İlerle ve güzel süreçler sana doğru gelsin. Kendine karşı dürüst ol, keskin ol, sakin adımlarla. Akrep burcusun sen ya da yükselenin akrep. En iyisi net konuşmak, net bir şekilde ilerlemek arkadaşlar. Evet, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.